Hocam size tabi olmak istiyorum. Mübarek elinizi öpmek çok isterdim. Siz benim için bir ışıksınız. Dersiniz varsa çekmek istiyorum. Dergahınıza beni de kabul edin. Elimden tutun. Sizi çok seviyorum. Siz konuşunca içim yanıyor. Siz benim mürşidim olun.
Allah razı olsun. Kardeşimiz zaten kabul etmiş. Elbette ki elinden de tutarız, gönlümüze de alırız. Olması gereken olmuştur zaten. Kardeşimiz bizi dinleyince zaten kabul etmiş, zaten yolu yürümeye de başlamıştır. Onlar bizi kabul edince biz zaten kabul etmişiz. Onlar bizim davetimize icabet etmiştir. Bununla beraber dersimiz de vardır. Kardeşimizin numarasını alıp dersi de göndersinler inşallah. Bütün mesele gönlün beraber olmasıdır, yolu beraber yürümektir. Yol nasıl beraber yürünür? Eğer onlara Allah'ın ayetlerini okuyup açıklıyorsak, bu durumda Allah'ın ayetlerini dinleyip tefekkür etmeleri gerekir. Eğer onlara hikmeti, Allah'ın muradını öğretiyorsak, onu anlamaları gerekir. Nefislerini bununla tezkiye edip temizliyorsak, bununla temizlenmeleri gerekir. Bilmediklerini öğretiyorsak, onlar bizi dinleyip bilmediklerini bizden öğreniyorlarsa, evet, tam olarak yolu yürüyoruz demektir. Hep beraber yolu yürüyoruz demektir. İnşallah bu da böyle anlaşılır. Evet, zahiri olarak elin öpülmesi gerekmiyor. Evet, zahiri olarak yapılması gereken şey, sohbetleri dinlemeye çalışmaktır, anlamaya çalışmaktır. Bütün gönlümüzle beraber Rabbimize dönüp kul olmaya çalışmaktır inşallah. Böylece yolculuk zaten devam eder. Kardeşlerimiz bunu yaparken o manevi hali üzerinde mutlaka evet, yaşarlar, bunu tadarlar. Yolculuğun olduğunu tadarak anlarlar ki her gün biraz daha Allah'a yaklaştığını, Allah'ı biraz daha sevdiğini, Allah'ın kendisini biraz daha sevdiğini, Allah'ın isimlerinin üzerinde tecelli ettiğini, evet, sabrının, şükrünün, merhametinin, hilminin, güzelliğinin, cömertliğinin arttığını evet, görecek zaten. Bunu tadacak zaten. Bu durumda bunu nasıl anlar? Allah isimleriyle ona tecelli ediyor. O teslim olduğu kadarıyla, fenası kadarıyla beka geliyor demektir. Yolculuk böyle yapılıyor zaten. Evet, Allah mübarek etsin diyoruz.